Şimdi sen gidiyorsun ya, bir bulut gidiyor yanımda. İçtiğim su gibi gidiyorsun ya, ettiğim dualar gidiyor ardında. Eritilmiş demirlerle mil çekilmiş gözleri, dik başlı kanun kaçaklarının, yalnız gecelerin turkuaz yıldızları, onlar da bir bir gidiyor semadan. Çatlamış atların terleri, yürek yakan zılgıtları ağıtların, taze mezar üstüne düşen yağmur tanesi, boyun büküşleri, yıkılmaz sandığım dağların. Koskoca Asya gidiyor bağrında. İşledi mi şimdi ayrılığın zehri? Böyle sıcak, böyle ani. Nasıl değiyorsan her şeye, öyle toz duman. Altı üstü gidiyorsun. Duvarda aldığın her nefesin izi. Yastıkta resmi saçlarının. Koşarak birden, bırakarak, sana yakışarak gidiyorsun. Çiçeğe durmuş erik ağacının, güneşe dönmüş güne bakanın, suya meyletmiş zeytin dalının, üzerine kül düşmemiş bir aşkın, hiç hatırını saymadan gidiyorsun. Şimdi sen gidiyorsun. Ne varsa gidiyor peşin sıra. Bildiğin üç beş şarkı, sinemalar, demli bir çay, en çok da şiirler gidiyor. Aşk da gider miymiş dediğim, bak, bak aşk da gidiyor.
Şimdi sen gidiyorsun. Yağmur da gidiyor, ay gidiyor. Tasağı, tarağı toplamış bir akşam, ellerini cebine sokmuş gün doğumu. Dudağında ıslığıyla İstanbul gidiyor. Hangi tünellerde karanlığın, hangi istasyon seni böyle, böyle içimden döküyor? Bir masalmış, bir yangınmış, bir yalanmış. Ah, en çok da ah edişi gidiyor insanın. Şimdi sen gidiyorsun ya, bir bulut gidiyor yanında, içtiğim su gibi gidiyorsun ya, ettiğim dualar gidiyor ardında.